Merhaba arkadaşlar. Bugün size Clash of Clans hileli modlu, her şeyin sınırsız olduğu bir server göstereceğim. Lütfen benimle kayıtla kalınız. Her şeyin sınırsız olduğu, değerli taşın, paranın, YouTube, iksirin, her şeyin sınırsız olduğu bir mod göstereceğim. Sesini biraz kısalım lütfen. Kısalım. Ben daha önceden de oynuyordum. Bura benim yerim. Görüyorsunuz ki bura benim yerim. Merkez yerim. Şimdi bakalım, her şey sınırsız yani. Dükkana girelim. Buralarda ne varlar, ne varmış. Mesela bir tane şundan kuralım. Görüyorsunuz. Şimdi bunu yükseltelim. Evet arkadaşlar. Şimdi burada size göstereceğim ilk şey klan savaşlarının olması. Şimdi ben daha şey kurmadım. Size yani bir şey pek şey kurmadım işte. Kışla kurmadım daha. Kışlamızı kuralım. Görüyorsunuz ki arkadaşlar bu video çok basit yani. Bu linki her yerden indirebilirsiniz. Zaten aşağıda açıklama bölümünde yazacağım bu linki. O bölümden indirebilirsiniz. Hiç sıkıntı olmaz. Ben şimdi burada yapacağım ilk şey bölümü yükseltmek olacak. Yani sizin de yapacağınız ilk şey bu olması gerekir. Bu ne demek? Şu demek. Klan savaşlarını başlık. Klan savaşları öyle bir şeyler yok. Ama başka bir rakibi saldırırsan saldırmak tabii ki de var. O yüzden bunu göstereceğim şimdi. Bir dakika, hemen daha şeyleri kurmadık. Her şeyin sınırsız olduğu bir yerde her şey mevcuttur arkadaşlar. Ben size şunu söyleyeyim. Şimdi bir dakika, ordu kampımı geliştiriyorum lütfen.
Arkadaşlar burada en önemli olan şey tabii ki de linkin doğru kullanılmasıdır. Mesela bazen oyundan atma veya kendiliğinden çıkartma ihtimali olabiliyor. Bu yüzden bunu beklemeniz tercih edilir. Ya bunu bekleyeceksiniz ya da böyle nasıl desem size daha çok şeye benzer arkadaşlar. Hani bir şey yüklemişsindir de sonradan kaybolmuştur ya. Onun gibi bir şey arkadaşlar. Ama panik yapmayın. Her zaman yanınızda olabilecek bir link bu. İnternetten kolayca indirebilirsiniz. Hiç sıkıntı olmaz. Adam eğiteceğiz şimdi. Mesela bir yere saldırı yapacağız. Görüyorsunuz arkadaşlar. Evet. Bu kadar adam yeter diye düşünüyorum. Bir de laboratuvar diye bir sistemimiz var arkadaşlar. Onu kuralım hemen. Çünkü neden diye sorarsanız adamlarımızın gücü artması için. Şimdi geliştireceğim laboratuvarımı. Sizin gözünüz önünde geliştiriyorum. Laboratuvar çok önemli. Aslında adamlarımız için daha avantajlı bir duruma getiriyor. Yani daha güçlü kılıyor. Size de tavsiye ederim. Tabii ki. Arkadaşlar burada önemli olan şey hiçbir şey. İstediğiniz kadar kullanın. Hiç sıkıntı değil. Evet, Pekka'larımızı da güçlendirdik. Evet, şimdi eşleşme buldan rakip arayacağız. Bazen bu çok uzun sürer, bazen kısa. Hiç belli olmaz. Ama her zaman şöyle bir durum, böyle bir durum da olabilir. Eğer canınız sıkılırsa veya çıkmak isterseniz siz bir daha hemen çıkıp da bir daha girememe ihtimaliniz var arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Ben diyene kadar zaten açıldı. Ve savaşı başlattık. Evet arkadaşlar, gördünüz. Evet arkadaşlar, gördünüz tabi. Gördünüz.
Çok oynanılması basit bir yer bu arkadaşlar. Uzun da sürer, basit de fazla da sürer. Hiç belli olmaz bu video. Yani video derken yanlış anlamayın, Clash of Clans. Bu link FHX linki. Buradaki işareti görüyorsunuz. Bu link her yerden indirilebilir ya da koyulabilir böyle kelime eksiklikleri diyelim. Nasıl desem şimdi? Nasıl desem şimdi? Arkadaşlar, burada eğlenmek, eğlencesine olan bir link bu. Çok önemli bir link değil. Çok önemli bir link değil derken yani şöyle diyeyim size arkadaşlar. Neden böyle şimdi çok önemli bir link derken şu anlamda diyorum size. Neden çok önemli bir link değil arkadaşlar? Eğlence için yapılmış bir link her zaman iyiliktir. Ama bunu da iyi kullanmasını bileceksin arkadaşlar. Ve savaşımız burada bitiyor. Eve dönelim. Bazen neyin savaş yaptığınızda da ya uzun sürer ya kısa sürer. Bir hiç önemli değil. Eninde sonunda açılır. Size anlaşılır bir şekilde anlatmaya çalıştım. İnşallah anlaşılmıştır. Abone olmayı unutmayınız. Çok teşekkür ederiz.